Şeyhimiz. Şeyhlerimizin şeyhi, pirlerimizin piri. Tarikatımızın müceddidi, kurucusu Halidiye tarikatı bizim tarikat. Halid-i Bağdadi Hazretleri tertip yapmış ona. O 10 kereyi hangi sıyga ile okuyun? 14.000 sıyga var salavatta. 14.000. Onun için hangisiyle bu 10 taneyi sabah akşam okunsun? Hizbül Bahr'ın sonuna da koymuşlar onu. Ali Haydar Efendi babamızın virtlerinde. O burada şeyde, 107. sayfada. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi efdale salavatike adede malumatike ve barik ve sellim kezalike. Kısa. Ben hep onu yaparım ekseri. Dilimi ona alıştırmışım. Bu 10 kere de mesela sabah akşam, çünkü en kısa şekilde salatların en faziletlisiyle malumatının adedince hem de selam eyle, hem de salat eyle, hem de bereketler ihsan eyle. Salat varsa, selam da olursa daha mükemmel. Barik olursa bereket daha mükemmel. Sen ona ne kadar duayı bol yaparsan, tamam yaparsan, o da sana mahşerde o kadar bol ölçüp verecek. Ölçekler, ahirette mizan var, terazi var, ölçek var, kefe var, terazinin kefesi var. Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölçüp ölçüp verecek. İşte bol okuyana bol ölçecek. İnşallah. Ahirette alacağımız hissemiz, nasibimiz azim olsun. Allah'ımızın fazlu keremiyle.